Karşılaşma bulundu.
Önemli, bayağı önemli. Bu ikisi Messenger.
Aa, gitmek istediğim şu ünlü fare restoranı buradaydı. Hadi çabucak bitirelim şu işi.
Ne yapıyorsunuz? Ses açın ben amına koyayım.
Yok. Yok.
Mal mısın? Aç bir ne olacak? Ne olacak amına?
Merhaba.
Evet, senin sesin şey olarak geliyor ama sıkıntı yok.
Dolduruyorum. Spike'ı yerleştirdim.
Can almadım.
Düşman görüldü.
Parçalıyor musun cidden Sky?
Evet.
Parçalıyorsun.
Reyna indi. Ha?
Aa! Ya abicim korusanıza beni ya.
Dolduruyorum.
80.
Ayakta kalan
Diyorsun ya.
Evet sanki benim de.
Oğlum vallahi lan. Bir tane yayıncı vardı. Takımına sütyen parçalayan diye biri gelmişti.
Kimse istediğiniz şeyi size tepside sunmayacak.
Parçalıyor mu gerçekten demişti. Bir de kız konuşmuştu.
Çalışmak zorundasınız.
Parçalıyor mu ne demişti. Vallahi bir yayıncıya çıkmıştı.
Ya of, yayınına tüküreceğim. Bu nasıl yayın ya? Evet şu an adam ikinci kez yaşandı ve bizim yayınımızda konuşuyor. Zaten çok dakikam yok. Yarım saat falan yayın yapacağım, gideceğim.
Karşılaşma bulundu.
Sonra tekrar yayın açacağım tabii ki de. Tam saat. Hop bir. 10 saniye sonra başlarsa buradaki 7, 8, 9, 10 kaybettim.
Fazla yaklaşmayın, yakarım ha.
Hadi hadi hadi.
Ya Selam. Selam.
Evet.
Dakika.
Ay. Uykulu bir şekilde oyun oynuyorum. Aa!
Düşmanlar A'da. Yavaşsın. Ortada düşman var. İyileştir. A'da düşman var.
Gözlere dikkat.
Sıradaki.
Spike ortada düştü.
Silah var.
Vay.
Sabah. Bir düşman kaldı.
Küfür ediyorsun lan.
Gerekiyorsa yapılacak.
Tamam.
Niye küfür ediyorsun lan? Dinledin mi lan beni? He? Ne yaptım ben sana? Let's go. Takım %97 engelli.
%90 sensin ama.
Evet, mükemmel.
Dolduruyorum.
Gözlere dikkat.
Kaçmak için kız.
Av başladı.
Oha, vandal mı var onda?
Seyircan.
Yakar.
Öldü. Ultim.
Yürü git.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Oo hemşerim.
Ben kaçar.
Çok şükür ya. Reyna mükemmel aim'in var.
Kötüye de bir şey oluyormuş demek.
Kaçmak kız. Niye kaçıyorsun? Evet, diyecekler mi?
Ultim hazır. Hadi biraz hareket.
Ayakta kalan son.
Sen bir sola git.
Oha, zıplıyordum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Cimrilik yapmayın. Harcayın. Reyna, akıllarını alırsın.
Yakar.
Ortada düşman var. Dolduruyorum. Pil bitiyor.
A kuruyor.
Spike yerle... Bir düşman kaldı.
Teşekkür ederim.
İşe yarayacağını mı sandın?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor.
Taraf değiştiriliyor.
Değil mi?
Hadi hadi hadi. Çok eğleneceğiz.
Krize. Dik.
B'de düşman görüldü. Burası. Ortada düşman görüldü.
Oo.
Spike taşıyıcımız düştü. Gözlere dikkat.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Kafadan.
Spike bende.
6 kill.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix? Ben kaçar.
Reyna, Reyna. Açışma. Evet.
A'da düşman görüldü.
Hop yukarı.
Ay.
Dolduruyorum.
Tamam. Ya 104 Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Spike A.
Hadi hadi hadi. Şok ver.
Bir düşman kaldı.
Eğlence bitti.
Kız.
Görüş kısıtlanıyor.
Yapıyor. Kaçsana küçük kız.
Son sayı.
MVP'leri bende. Hadi bakalım.
Kafayı yedim artık, döndürüyorum.
Hadi hadi hadi. Şurada.
Arkadaşlar bu arada
Spike yerinde. Ultim hazır.
Gözlerini kapatalım.
Hadi biraz hareket.
Hazır.
Sage can, Sage, Sage neredesin?
Oradan
Seycan.
Okalamışmış ya. Okalama.
Gözlerini
Dikkat.
Faize O bende.
Bir düşman kaldı.
Tam gösterme bek.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Kafayı yedim artık. Baba bir dövme. Hala bende Roblox yüklü. Bu arada. Belki başka bir şey oynarız. belki Minecraft oynarız.
Hadi, mola bitti.
Minecraft'ta telefonda oynarız arkadaşım.
Hızlı hızlı. Sobe.
İzle, Flick'i izle.
Av başladı.
Hoppa. Böyle böyle. Ay!
Spike B'de düştü.
Sage beni kaldır istiyorsan Sage.
Bir düşman kaldı. Kazanan alır. Sayılar aksini gösterse de hiç...
Yine B yapın ya da midden dağılak. Ya da biri şurada pussun ya. Beleş kill gelsin.
Nerede?
Ben kaçar.
Spike burada.
Spike burada. Spike burada.
Buraya bakıyorum. Hızlı hızlı.
Bilmiyorum.
Hızlı hızlı.
Kafayı yedim ama.
Çok ya. Çekilin yoldan.
Uy.
Ben kaçar.
Çekilin yoldan.
Hop yukarı. Dikkat.
Hadi hadi hadi.
Yakar.
Ah, İki mid geliyor. İki tane mid geliyor.
Sakin ol canım.
Nasıl ya? Allah Allah. O da arkadaşlar tekrardan söyleyeyim. Hesabı gümüş yapmaya çalışacağız. O yüzden daha seviye kasmamız lazım. Derecesiz girebiliyoruz en fazla. Yani bilmiyorum. Bayağı zor. Ben zaten biraz şey bazen kick'ten de açabilirim. Premiere de yapmayı düşünüyorum. Bu kadarlık olsun.